Ali İmran Suresi yüz dördüncü ayet. Hayır ve şer arasında. Sizden hayra çağıran, iyiliği emredip kötülüğü men eden bir topluluk bulunsun. İşte onlar kurtuluşa erenlerdir. Kimi hayra çağırsam bana düşman oluyor. İçme sigara, alkol, alma faiz, piyango. Cinleri tepesinde bağırdıkça soluyor. Namahremle aleni oynama desem tango. Cinleri tepesinde bağırdıkça soluyor. Namahremle aleni oynama desem tango. Ne iyilik emretsem hayrı ona dokunur. Acı verecek dertten böylelikle sakınır. Ancak bunlar bildiğim şeyler der, çok yakınır. Konuşmak mı gerekir anlasın diye argo. Ancak bunlar bildiğim şeyler der, çok yakınır. Konuşmak mı gerekir anlasın diye argo. Oysa şerri yayılsa tufan kopar yanında. O fitnesi dolaşır başkasının hanında. Ölümün işareti gezer durur canında. Ben yandım, başkası da yansın der gibi ego. Ölümün işareti gezer durur canında. Ben yandım, başkası da yansın der gibi ego. Her hali herkes bilir, bilmesine de heyhat, anlaşılır bir dille anlatmalıdır sanat. Gelinlik giyer gibi kadın görmeli damat, teşvik etmeli halkı çığırtkan bir amigo. Gelinlik giyer gibi kadın görmeli damat, teşvik etmeli halkı çığırtkan bir amigo. İnsanlar düzelirse aynı dili konuşur. İlahi mekan dolar, koşar gelir buluşur. Acı, hastalık biter, bayram gibi soluşur. Tek bayrak, tek din, tek vatan, yayılır ego, logo. Acı, hastalık biter, bayram gibi soluşur. Tek bayrak, tek din, tek vatan, yayılır logo. Tek bayrak, tek din, tek vatan, yayılır logo, logo.